Ne koydu ki?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun ortasında video kesildi. İşte bu yüzden o linki çok ihtiyacımız var. O abi bende taş kılıç var. Neden?
Oğlum bende 5 tane elmas vardı.
Sandıktan aldım abi. 5 tane elmas.
Öldürdü. Adam öldürdü ya.
Abi o adamı ben ne yapacağımı hiç bilemezsin.
Maşallah.
Elmas kılıçlı değil mi?
Aynen.
Onun elmas kılıcını alacağım.
Aa, itemini alabiliyor musun?
Yo.
Evet.
Abi 3. Ses çıkarma. Abi hemen şey yap. Kazma yap. TNT yap.
Bir dakika dur dur dur.
Sandığa altın koydum. Koş koş koş. Elmas çalıyorum.
Ya oğlum dur dur dur. Dur. Aceleye soktum.
Hadi abi çabuk ol.
Bir dakika dur. 5 altın hadi. Başka ne istedin? Kazma.
TNT yap. TNT yapıp yolu patlat ama ben geldikten sonra.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Kaç kaç.
Bekle. Hemen TNT ile patlat.
Ha ha ha.
Bizim ek gitti mi?
Aldın mı elmas? Yeterince aldım.
Bekle. Elmasları aldım 5 tane. Bizim
Lan bizim kırılmış ya.
Evet.
Ana.
Abi ama kazanacağız. En sona kalacağız abi. Elmas buldum abi. Elmas makinesini göster bana.
Dur dur gel. En son şurada gördüm gel. Yazımı görüyorsun değil mi?
Bakayım.
Allah dur oyun aşağı.
Ha buldum.
Bak elmas buradadır.
Hadi. İşte bu. İşte bu.
Çalışıyor mu? Çalışıyor mu?
Evet.
Sen onları topla, ben de altınları alayım bu arada.
Sen altın topla abi. İstemediğimiz kadar altın bul.
Bir dakika dur da.
Abi kazanacağız ya. Hadi hadi. Abi bana yemek getirir misin? Acıktım.
Bir dakika bekle bekle bekle.
O
Ana bizim adam buldu altınları ya.
Bulsun abi ya.
Bulsun onlara de.
Hadi abi hadi hadi hadi.
Allah.
Çok açım.
Çalış. Bir dakika dur.
3 kıdım.
5 demir.
Altınla demir getir bana. Yani yemek.
Bak.
Ver o elması abi. Sağ ol. Çok açım.
Ben de açım. Adama sakın verme ha.
Hayatta olmaz. Hadi 10 tane olsun. 10 tane elmas.
Ha, 2 level mi yapacağım?
Hayır. Abi kapı mı?
Adam aldı.
Abi düşman.
Adam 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 adam.
Abi.
Öldüm. Öldüm. Lobi yap.
Aynen. Yazmaya gerek yok.
Niye? Ha dur aynen.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşürüz.
Oğlum şu anda konu.